Evet değerli kimya severler, yeni bir konuda daha karşınızdayım. Bugün kimya ve elektrik konusunun devamını çekeceğim. Kimya ve elektrik konusunun ilk kısmında iki, biz pilleri işlemiştik. Yükseltgeme, indirgeme işlemiştik. Şimdi ise pile etkeden faktörler ve elektroliz olayını işleyeceğiz. Hemen konumuza başlayalım. Ee, öncelikle e, pile etkeden faktörleri incelerken genel Le Chatelier prensibi, dengede öğrenmiş olduğumuz Le Chatelier prensibini kullanacağız. E, Le Chatelier prensibi sonucunda, yani bak, yapılan etki sonucunda denge eğer e, ürünlere kayıyorsa, ürünlere e, kayarsa e, pil potansiyelinin arttığını söyleyeceğiz. Pil potansiyeli artar. Eğer girenlere kayıyorsa o zaman pil potansiyelimiz azalmış olur. Şimdi e, çinko bakır pilimizde yapılan etkiler sonucunda dengenin nasıl değiştiğini, pil potansiyelinin nasıl değiştiğini değerli arkadaşlar incelemeye çalışalım. E, yapılan bir sürü etki olacak. Bunları tek tek inceleyeceğiz. Ve e, normal arkadaşlar derişim farkından kaynaklanan pil potansiyeli denklemimizi de unutmamamız gerekiyor. Değerli arkadaşlar işte E sıfır eksi sıfır nokta sıfır beş yüz doksan iki bölü N logaritma ürünler bölü girenler, daha önceden bu formülü vermiştik. Devam edelim. Şimdi e, bakın e, sıcaklık etkisini inceleyeceğiz. Normalde biz şu e, denklemimizi, pil denklemimizi yazarsak, pil denklemi şeklinde yazarsak arkadaşlar, burada çinko e, yükseltgeniyor, yükseltgenecek çünkü yükseltgeme potansiyeli büyük. Bakır da indirgenecek çünkü yükseltgeme potansiyeli küçük. O zaman bakırın indirgenme denklemini yazarsanız eğer, bakır artı iki artı iki elektronla bakır katısına dönüşüyor. Taraf tarafa topladığınızda sizin elinizdeki net pil denkleminiz şuna dönüşür. Çinko katısı e, bakır artı iki eşittir e, çinko artı iki e, artı bakır katısı. Bu pil, e, pil potansiyeli pozitif çıktığından dolayı e, değerli arkadaşlar e, çalışan bir pildir. Çalışan pil sisteminde de egzotermik bir olaydır. Isı açığa çıkar şeklinde yorum yapabiliriz. Şimdi ben sıcaklık etkisiyle dışarıdan bir yani ısıyı artırırsam, sıcaklığı artırırsam, sıcaklık artınca azaltmak için denge ısının olmadığı tarafa doğru, yani girenlere doğru kayar. Dolayısıyla pil potansiyelimiz girenlere doğru kaydığından dolayı azalır deriz. Eğer azaltılırsa artırmak için denge ürünlere doğru kayar, ürünlere doğru kaydığından dolayı da pil potansiyelimiz artar deriz değerli arkadaşlar. Dolayısıyla pillerimiz soğuk ortamda daha iyi, daha verimli çalışırken sıcak ortamda daha e, düşük çalışır şeklinde yorum yapabiliriz.
İkinci etkimize kaba, birinci kaba. Birinci kap gördüğünüz arkadaşlar çinkonun bulunduğu kap. Eğer ben buraya su ilave edersem ortamdaki çinko artı iki iyonlarının derişimini azaltırım. Hacim arttığından dolayı derişim azalır. Azalan derişimi artırmak için denge ürünlere doğru kayacağından dolayı pil potansiyelimiz artar şeklinde yorum yaparız. Hemen biraz önceki bulmuş olduğumuz denklemimizi tekrar yazalım biz buraya. E, çinko katısı artı bakır artı iki eşittir e, çinko artı iki artı bakır katısı artı ısı şeklinde yazmıştık. Şimdi diyor ki bu sefer ikinci kaba saf su ekleyelim. İkinci kaba saf su eklersek ortamdaki bakır artı iki iyonlarının derişimini azaltmış olursunuz. Azalttığınız için artırmak için denge girenlere doğru kayar. Dolayısıyla pil potansiyeliniz azalmış olur. Birinci kaba çinko nitrat katısı ilave edersek, çinko nitrat katısı ilave edince gelen çinkolardan dolayı, çinko artı ikilerden dolayı çinko iyonlarının derişimi artar. Azaltmak için denge girenlere doğru kayar. Dolayısıyla pil potansiyelimiz azalır şeklinde yorum yapabiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Bakın denklemimizi gene buraya taşıyalım. Çinko katısı artı bakır artı iki eşittir çinko artı iki artı bakır katısı şeklinde değerli arkadaşlar. Şimdi ikinci kaba bakır nitrat ilave edince gelen bakır artı iki iyonlarından dolayı bakır iyonlarının derişimi artar. Azaltmak için denge ürünlere doğru kayar. Dolayısıyla pil potansiyelimiz artar şeklinde yorum yapabiliriz. Ee, diğer bir etkimiz potasyum sülfür çözeltisi ilave edilince demiş. Ve potasyum sülfürün arkadaşlar e, burada gelen kükürtten dolayı e, çinko sülfürün az çözüneceğini bize soruda verecekler. Yani gelen kükürt eksi iki iyonları buradaki çinko iyonlarıyla birleşerek dipte çinko sülfür katısı oluşturuyorlar. Bu ne demek anlamına geliyor? E, çinko artı iki iyonlarının derişimi azalıyor. Artırmak için denge ürünlere doğru kayar. Dolayısıyla pil potansiyelimiz artmış olur şeklinde yorum yaparız. İkinci kaba bakır, potasyum sülfür ilave edersek gene aynı mantıkla arkadaşlar gelen sülfür eksi iki iyonları buradaki bakırlarla bu sefer tepkimeye girerek dipte bakır sülfür katısı oluşturmuş oluyor. E, denklemimizi yazdığımızda çinko katısı artı bakır artı iki e, eşittir çinko artı iki artı bakır katısı. Burada arkadaşlar e, çinko, bakır artı iki iyonlarının derişimi azaldığı için çökelmeden dolayı artırmak için denge girenlere doğru kayar. Dolayısıyla pil potansiyeliniz azalmış olur arkadaşlar. Bakın Le Chatelier prensibini bu şekilde yorumlayarak arkadaşlar yorumlar yapabilirsiniz. Buna göre pil potansiyeli artar azalır şeklinde yorumlarımız olabilir. Şimdi Eğer ortamımızda, yani pil denklemimizin içerisinde gaz olan maddelerimiz varsa o zaman basınç pil potansiyelini etki eder. Eğer gaz yoksa, tamamı katıdan ve suda çözülmüş olan maddelerden oluşuyorsa orada basıncın pil potansiyelinin etkisi yoktur deriz arkadaşlar. Mesela bakın buradaki pil denklemimizde ortamda H iki gazı olduğundan dolayı ben bunun basıncını artırırsam azaltmak için denge girenlere doğru kayar. Dolayısıyla pil potansiyelim artmış olur. Ama aşağıdaki denklemimde ise gördüğünüz gibi H iki gazı bu sefer ürünlerde basıncı artırırsanız azaltmak için denge girenlere doğru kayar. Dolayısıyla pil potansiyeliniz azalmış olur şeklinde yorum yaparız. Bir daha söylüyorum, basınç etkisinin olabilmesi için ortamda gaz olması gerekiyor. Eğer denkleminizde gaz yoksa basınç etkisi pil potansiyelini etki etmez deriz. Elektrotların yüzeyiyle ilgili arkadaşlar önemli bir not bu da. Elektrotların yüzeylerini genişletmek, daraltmak değerli arkadaşlar ne yapmıyor? Bizim pil potansiyelimizi etkilemiyor. Pile etki etkisi yoktur arkadaşlar elektrotların yüzey alanının, kesit alanının. Evet, şimdi karşımıza arkadaşlar bazen çıkacak e, pil çeşitlerimiz. Pil çeşitleri günlük hayatta kullanmış olduğumuz kuru piller dediğimiz kullanat pillerimiz değerli arkadaşlar var. E, bu kullanat pillerinin daha verimli çalışmasını sağlayabilmek için, yani biz bunları arkadaşlar kullanıyoruz, bitince atıyoruz. E, daha yüksek e, performanslı pil gerektiği zaman biz o zaman arkadaşlar bazik pil, alkali pil, hani bu pillerin üzerinde bir A, iki A, üç A şeklinde arkadaşlar veriler var. üç A işte daha yüksek gerilim uyguladığını, daha uzun süre aynı gerilimi uygulayabildiğini arkadaşlar gösteriyor bize. Dolayısıyla bu da bazik piller de arkadaşlar aynı kullanılan piller fakat daha uzun süreli kullanılabilen piller şeklinde düşünebiliriz. Daha yüksek performans elde etmek için kullanılan piller şeklinde söyleyebiliriz arkadaşlar. Civa pili dediğimiz şey arkadaşlar düğme pili olarak da yazılmış gördüğünüz gibi normal saatlerde, tartılarda kullanılmış olan pillerdir değerli arkadaşlar. E, katı lityum iyon pilleri dediğimiz şey cep telefonlarında, bilgisayarlarda, e, tabletlerde kullanılan şarj edilebilir pillerdir değerli arkadaşlar. E, burada lityum iyonu e, yükseltgenirken ortamdaki arkadaşlar e, titanyum sülfür e, maddesi e, indirgeniyor kendi içerisinde arkadaşlar. Bu şekilde pil oluşmuş oluyor ve biz bunu arkadaşlar şarj ederek tekrar, şarj ederek tekrar kullanabiliyoruz. Fakat biliyorsunuz hiçbir dönüşüm yüzde yüz olmadığından dolayı bunların da kendine ait bir ömürleri vardır. Ama e, çok da hani e, uzun süre kullanılabilir arkadaşlar.
Bu görmüş olduğunuz e, akü e, arabalarda kullanılabilir değerli arkadaşlar. Akü birçok yerde kullanılabiliyor. E, kendi kendine şarj olabilen, daha yüksek voltajlarda elektrik üretebilen arkadaşlar e, madde e, arabalarda, motorlarda e, ateşleme sisteminin bir mekanizması biliyorsunuz. Bu akü olmazsa ateşleme yapılamadığından dolayı arkadaşlar araba çalışmıyor, motor çalışmamış oluyor değerli arkadaşlar. Evet, gelelim elektroliz. Elektroliz daha ilk başta pili anlatmaya başlarken demiştik ki arkadaşlar, bir e, yükseltgenme indirgenme olayı kendi kendine gerçekleşiyorsa buna pil, e, dışarıdan bir elektrik enerjisiyle bir enerjiyle gerçekleşiyorsa buna elektroliz deriz demiştik arkadaşlar. Elektroliz kimyasal pilin tersidir. Yani biz çalışan pil sistemini tersine çevirirsek, e, elektrik akımını verirsek arkadaşlar biz bunu elektrolize dönüştürmüş oluruz. E, bir elektroliz devresinde elektroliz doğru akım kaynağı ile yapılır. Üretecin artı kısmı anot olarak değerlendirilir. Üretecin eksi kısmı da katot olarak değerlendirilir. Pozitif yüklü iyonlar eksi kutba, katota giderler. Neden? Çünkü eksi yüklüydü. A, bu da artı yüklü olduğundan dolayı bunun tarafından çekilir. Negatif yüklü iyonlarsa anoda gider. Artı yüklü kutba gitmiş olur arkadaşlar. Anotta, bakın bunu pilde de söylemiştik. Anotta yükseltgenme, katotta indirgenme olayı. Bu her zaman için böyledir arkadaşlar. Şimdi katotta indirgenme eğilimi büyük olan, aktifliği az olan tanecik genelde pozitif iyon önce indirgenir. Yani bir çözeltinin içerisinde birden fazla artı yüklü parçacık varsa onlara bakacağız. Aktifliği büyük olan içeride kalacak, pasif olan gidecek. Gitme sıralamasında aktif önce kalacak. Mesela bize arkadaşlar burada olduğu gibi magnezyum, çinko, gümüş vermişler. Gümüş bir yarı soy metal olduğundan dolayı bunun yükseltgenme potansiyeli hidrojenden küçük. Çinkonunki biraz büyük, magnezyum ise iki A grubunda aktif bir metal olduğundan dolayı daha büyük. Yani burada magnezyum aktif metalimiz. Ben elektrik akımını verdiğimde bu aktif olduğu için çözeltide kalır. Çinko aktif olduğu için çözeltide kalır. İlk gidecek olan maddemiz burada bizim gümüş iyonlarıdır. Kendi içlerinde aktiflik sıralamalarını yapacağız. Bu sıralamaya göre değerli arkadaşlar pasif olan önce gidecek. Biz daha önceden de söylemiştik ama burada tekrar edelim. Bizim burada arkadaşlar aktiflik sıralamasında su, ortamda su varsa H artı ve O H eksi iyonlarını orta noktaya koyarız. H artıdan pasif olanlar işte bakırdır, civadır, gümüştür, altındır, platindir şeklinde arkadaşlar. Yarı soy metallerimiz hidrojenden pasiftir. Geriye kalan bütün metaller arkadaşlar hidrojenden aktiftir.
O H ile ilgili ise şunu söyleyebiliriz. E, flor, e, sülfat, e, S O dört eksi iki, karbonat eksi iki, nitrat e, eksi gibi köklerin arkadaşlar e, hepsi O H'tan aktiftir. İşte klor gibi, brom gibi, iyot gibi arkadaşlar maddelerse O H'tan daha pasif maddelerdir şeklinde yorum yaparız değerli arkadaşlar. Bunları da hani e, normalde aktiflik ve pasiflikle ilgili sıralamayı Ö S Y M bize arkadaşlar e, sorularda veriyor ama bazen bilmemiz arkadaşlar e, testlerde, dokümanlarda bilmemiz gereken sorularla karşılaşabiliyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar biz elektroliz olayını e, iki şekilde düşünmemiz gerekiyor. Birincisi ergimiş. Biz eriyik arkadaşlar. Yani bu ne demek anlamına geliyor? Sodyum klorürün sıvı hali arkadaşlar. Sıvı hali yani e, ısıyı vermişiz, katıdan sıvıya dönüştürmüşüz. Sıvı hali. Yani ortamda sodyum iyonlarıyla klor iyonlarından başka bir şey yok. O zaman biz arkadaşlar burada elektrolize tabi tuttuğumuzda hatırlarsanız biraz önce dedik ki artı yüklü parçaya eksi gider. Burada çözeltinin içerisindeki eksi parçacığımız klor olduğundan dolayı klor eksiden e, arkadaşlar e, klor gazına dönüşür. Bunun başına iki katsayısı gelir ve toplamda arkadaşlar iki tane elektron vermiş olur. Diğer tarafta ise ortamdaki sodyum artı iyonları e, sodyum katısına dönüşür e, ve bir elektron almış olur. Bu şekilde arkadaşlar bizim e, bu anot yükseltgenme tepkimemiz olmuş olur. Bu da bizim arkadaşlar katot indirgenme tepkimemiz olmuş olur. E, bu şekilde arkadaşlar anotta ve katotta açığa çıkacak olan maddeleri söyleriz. Burada anotta klor gazı açığa çıkarken katotta sodyum katısı arkadaşlar elektroda yapışmış oluyor deriz. Gene dış devrede arkadaşlar elektronlar anottan katota doğru hareket eder. Pildeki sistemimizin aynısı geçerli olmuş olur. Evet. Şimdi suyu arkadaşlar elektrolize tabi tutarsanız burada aklımızda kalması gereken, bilmemiz gereken, unutmamamız gereken arkadaşlar birkaç şey var. Normalde suyu elektrolize ederseniz arkadaşlar H artı indirgenir. Yani H iki gazına dönüşür. E, dolayısıyla değerli arkadaşlar iki tane elektron almış olur. Diğer tarafta ise O H eksi iyonları arkadaşlar e, indirgenerek oksijen gazına arkadaşlar dönüşmüş olur. Bunun e, dönüşme denklemini kesinlikle arkadaşlar bilmemiz lazım. Bunu iki şekilde yazabiliriz. Bakın iki tane O H eksi eşittir H iki O artı bir bölü iki O iki artı iki elektron. Birincisi böyle bilinebilir. İkincisi de arkadaşlar bakın şu şekilde burada yazılmış. H iki O sıvısı oksijen gazına dönüşüyor. Ortamı H artı iyonları. Bazen çözeltilerde bu giden O H'tan dolayı H artı iyonlarının derişiminin ne olduğu ile ilgili arkadaşlar sorular sorulabiliyor. Dolayısıyla biz burada H iki O sıvısının e, oksijen gazına dönüşüp ortama H artı iyonları verdiğini arkadaşlar yazarsak eğer Burada ortamdaki H artı iyonlarından pH ve P O H'ı sorulursa buna geçebiliriz arkadaşlar. Bir de unutulmaması gereken arkadaşlar bir şey, suyun elektrolizinde bir mol H iki oluşurken bir bölü iki O iki oluşmuş. O arada bire iki oranı var arkadaşlar. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Evet, şimdi N A C L'nin sulu çözeltisi neden farklı? Çünkü önceden arkadaşlar N A C L denince Na vardı, C L vardı e, iyon olarak. Şimdi su deyince arkadaşlar ortamda H artı ve O H eksi iyonları var. Siz buraya elektrik akımını verdiğinizde artılardan bir tanesi, eksilerden bir tanesi önce gidecek. Burada biraz önce anlatmış olduğumuz aktiflik sıralamasını gözetmemiz gerekiyor. Sodyum hidrojenden aktif olduğu için katotta e, pardon evet katotta H artı H iki gazına dönüşerek indirgenir. Anotta ise e, O H aktif, klor pasif olduğundan dolayı klor klor gazına dönüşerek arkadaşlar e, yükseltgenmiş olur. Bu şekilde denklemimizi yazarız arkadaşlar. Bakın sulu çözelti denince sudan kaynaklanan H artı iyonlarıyla O H eksi iyonlarını kesinlikle ortama koymamız lazım. Bunları düşünmemiz gerekiyor. Ee, seçenek arkadaşlar çoğalmış oluyor. iki artı var, hangisi gidecek? iki eksi var, hangisi gidecek? Buna aktifliklerine, pasifliklerine bakarak karar vermemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Evet, anotta klor gazı, katotta hidrojen gazı dedik. E, çözelti O H iyon derişimi pH artar. Yani şimdi ortamdaki H artı iyonları H iki gazına dönüşerek ortamdan gidince H artı iyonların derişimi azaldığı için pH'ımız artmış olacak. Dolayısıyla değerli arkadaşlar O H iyonlarının derişimi de e, artmış olacak şeklinde yorum yaparız. Evet, e, normalde arkadaşlar bir e, elektroliz olayının gerçekleşebilmesi için ona verilmesi gereken bir değer var. Bu da pil çalıştığında, pilken çalışsaydı ne kadar enerji gerekirdi? Onların arkadaşlar yükseltgenme indirgenme potansiyellerinin toplamından daha fazla enerji vermemiz gerekiyor. En az onların toplamı kadar enerji vermemiz gerekiyor. Biz bunu arkadaşlar aşırı gerilim diyoruz. Evet, Faraday Faraday arkadaşlar elektrolizle ilgili kanunları bulan bilim insanı. Bu arkadaşlar Faraday'ın söylemiş olduğu birincisi, bir elektroliz devresinden elektrotlarda açığa çıkan madde miktarı ile devreden geçen yük miktarı doğru orantılıdır. Bu yük miktarının da arkadaşlar bakın şu eşitliğinizin kesinlikle bilinmesi gerekiyor. Yani bir Faraday eşittir doksan altı bin beş yüz Coulomba eşit arkadaşlar. O da bir mol elektrona eşit şeklinde. Bu eşitliğin arkadaşlar kesinlikle bilinmesi gerekiyor. Bir de arkadaşlar burada kütle ile ilgili bir formül var ama bu formül akılda zor kalan, unutulan bir formül. Dolayısıyla en güzeli oran orantıyla bunu bulmak. Bizim arkadaşlar burada kullanacağımız en belirgin formülümüz Q eşittir I çarpı T. Kit diye de söylenebiliyor. Köpek eşittir it şeklinde de arkadaşlar söylenebiliyor bu.
Buna göre arkadaşlar biz devreden geçen yük miktarını bulur ve elektronla orantılayarak arkadaşlar maddenin miktarına geçeriz. Bakın ergimiş, ergimiş demek biliyorsunuz o maddenin sıvı haliydi. Yani ne demek? Ortamda sadece potasyum artı ve klor eksi iyonlar var. Başka bir şey yok. Biz buraya elektroliz devresini arkadaşlar kurduğumuzda, elektroliz devresini kurduğumuzda, elektrik akımlarını arkadaşlar e, verdiğimizde, e, işte eksi e, artı diye arkadaşlar verdiğimizde e, burada ne olacak? Potasyum artı e, bir elektron alarak e, potasyum katısına dönüşmüş olacak. Diğer yerde ise arkadaşlar e, Cl eksi iki tane Cl eksi e, klor gazına dönüşecek. İşte iki tane elektron verecek. Şimdi devreden geçen yük miktarını bulmaya çalışalım. E, Q eşittir I çarpı T formülünü uygularsanız burada I'yı dokuz nokta altmış beş olarak vermişler. T'yi de yüz saniye olarak vermişler. Çarptığımızda dokuz yüz altmış beş e, kulombluk bir yük arkadaşlar geçtiğini bulduk. Biraz önceki öğrendiğimiz bilgiye göre doksan altı bin beş yüz kulombluk yükümüzün bir mol elektrona eşit olduğunu biliyoruz. dokuz yüz altmış beş ne kadar elektrona eşit diye eş orantılarsanız sıfır nokta sıfır bir mol elektrona eşit olarak bulursunuz. Şimdi bakın bir mol devreden elektron geçtiğinde bir mol potasyum katısı toplanıyormuş. sıfır nokta sıfır bir mol geçerse ne kadar potasyum katısı toplanır? sıfır nokta sıfır bir mol toplanır. Biz biliyoruz ki bir mol potasyum otuz dokuz grama eşit. Bunu bize soruda vermiş. sıfır nokta sıfır bir molü ne kadar yapar dediğimizde x eşittir sıfır nokta otuz dokuz gram potasyum toplanır şeklinde yorum yaparız. Sonucu buluruz. Seri bağlı. Seri bağlı devreler arkadaşlar e, fizikten de bilirsiniz aynı kaynaktan beslenirler. Dolayısıyla şu demek anlamına geliyor. Bir kap burada, bir kap burada. E, bunlar bir elektroliz devresiyle birbirlerine arkadaşlar şu şekilde bağlı durumdalar. E, bu kabımızda arkadaşlar e, kalsiyum artı iki, klor eksi iyonları var. Bu kabımızda ise alüminyum artı üç, klor eksi iyonlarımız var. O zaman arkadaşlar burada katotta e, kalsiyum yükseltgenir. Buradaki katotta alüminyum yükselt, e, pardon indirgenir. E, kalsiyum artı ikiden iki tane elektron alarak kalsiyum katısına indirgenir birinci kapta. İkinci kapta ise alüminyum artı üç arkadaşlar üç elektron alarak alüminyum katısına indirgenmiş olur. Şimdi bana diyor ki e, kalsiyum klorun bulunduğu katotta arkadaşlar sekiz gram kalsiyum toplamış. sekiz gram kalsiyum bölü kırk eşittir sıfır nokta iki mol kalsiyum toplanıyor.
Bakın sıfır nokta iki mol kalsiyum toplanıyorsa iki mol elektrona bir mol kalsiyum toplanıyorsa sıfır nokta iki mol toplandığında devreden sıfır nokta dört mol elektron geçer. O zaman buradan sıfır nokta dört mol elektron geçiyorsa buradan da sıfır nokta dört mol elektron geçer. Çünkü aynı kaynaktan besleniyorlar. üçe bir ise sıfır nokta dörde sıfır nokta dört bölü üç mol olmuş olur. Şimdi bir molün yirmi yedi gram geldiğini biliyoruz. sıfır nokta dört, sıfır nokta dört bölü üç eşit, e, N eşittir arkadaşlar X. Buradan X'i çekerseniz e, dört kere dokuz otuz altı, e, üç nokta altı gram alüminyum toplanacağını arkadaşlar bulursunuz. Evet arkadaşlar, yeni sorumuza geçelim. Yeni sorumuzda bir molar iki litre N A C L çözeltisi elektroliz elde edildikten sonra pH'ın on üç olmaktadır. pH on üç oluyorsa arkadaşlar P O H bir oluyordur. Ortamdaki O H eksi iyonlarının derişimi on üzeri eksi bir molar oluyor demek anlamına gelir. Çözeltinin hacmi iki litre olduğundan dolayı buradan sıfır nokta sıfır iki mol değerli arkadaşlar, pardon sıfır nokta iki mol değerli arkadaşlar O H iyonu olduğunu tespit ederiz. Şimdi değerli arkadaşlar öncelikle şuna bakalım. Çözeltimizin içerisinde sodyum artı klor eksi iyonlarımız var. Aynı zamanda sudan kaynaklanan H artı ve O H eksi iyonlarımız var. Burada e, hidrojen pasif olduğundan dolayı bu iki tane H artı artı iki elektronla H iki gazına dönüşür. Diğer tarafta ise klor pasif olduğundan dolayı iki tane klor eksi eşittir klor gazına dönüşür ve iki tane elektron verir. Şimdi değerli arkadaşlar bakın O H iyonlarının derişiminin on üzeri eksi bir molar olması. Normalde bakın bu nötr bir madde. Dolayısıyla burada pH eşittir yediye iken O H iyonlarının derişiminin on üzeri eksi bir molar olması demek ortamda O H on üzeri eksi bir molar O H'ı dengeleyen hidrojenin çözeltiden uzaklaştığını gösterir. Onun da mol karşılığı arkadaşlar gördüğünüz gibi sıfır nokta iki mol. Yani şu an ortamdan sıfır nokta iki mol e, H artı arkadaşlar gitmiş oluyor. ikiye iki olduğundan dolayı devreden de sıfır nokta iki mol elektron geçmiş oluyor değerli arkadaşlar. Bana bunun yük karşılığını sorduğundan dolayı hemen bir mol elektronun doksan altı bin beş yüz kulomba eşit olduğunu biliyoruz. sıfır nokta iki molün ne kadar olduğunu arkadaşlar bana sormuşlar. Buradan x eşittir. E, şu sıfır virgülü kaydırır iki ile e, dokuz bin altı yüz elliyi çarparsanız e, on dokuz bin e, on sekiz, on dokuz, on dokuz bin üç yüz e, kulom olarak arkadaşlar yükü buluruz. Cevabımız on dokuz bin üç yüzdür. Evet, biz arkadaşlar elektroliz olayını e, endüstride kullanıyoruz. Endüstride arkadaşlar gördüğünüz gibi saf metal elde etme yöntemi. Yani e, biz arkadaşlar metalleri doğada e, filizleri halinde, e, karışımlar halinde buluyoruz. Karışımlar halinde bulmuş olduğumuz bu arkadaşlar metali saflaştırabilmek için elektroliz yöntemini kullanıyoruz değerli arkadaşlar. İkincisi korozyonu engelle, engellemek için arkadaşlar kullanıyoruz. Ee, iki, geç, iki sene önce e, şeyde arkadaşlar A Y T'de e, kurban elektrot diye arkadaşlar bir e, sözcükten bahsedildi. Kurban elektrot. Kurban elektrot dediğimiz şey, biz mesela demirin bulunduğu ortama demirden daha aktif bir metal koyduğumuzda e, demir arkadaşlar korozyona uğramıyor, paslanmıyor. Onun yerine arkadaşlar ondan daha aktif olan. Mesela ben arkadaşlar demirin bulunmuş olduğu ortama magnezyum koyarsam ortamdaki oksijenler magnezyumla yükseltgenir. Dolayısıyla demirle yükseltgenmez. Dolayısıyla ben burada magnezyum arkadaşlar kurban elektrot olarak seçmiş oluyorum. Kurban olarak seçmiş oluyorsunuz. Bundan dolayı buna kurban elektrot deniliyor arkadaşlar. Kurban elektrot bir paslanmasını istemediğimiz, havanın oksijenden etkilenmesini istemediğimiz metalimizden daha aktif bir metal olması gerekiyor ki oksijen onunla reaksiyona girsin. Paslanması gereken arkadaşlar ortamı paslandırmasın şeklinde düşündür. Ee, sonra evet, elektrolizin kullanılmış olduğu diğer bir olay da arkadaşlar kaplamacılıktır. Kaplamacılık da arkadaşlar e, elektrolizin e, artı kutbuna, yani arkadaşlar anot e, kısmına e, kaplamacılık yapacağımız, kaplayacağımız maddemiz arkadaşlar. Neyle kaplayacaksak, demirle, işte altında kaplayacaksak altında, gümüşle kaplayacaksak gümüşü, kromla kaplayacaksak kromu koyuyoruz. Çözeltimize değerli arkadaşlar e, gene e, kaplamak istediğimiz maddemizin çözeltisini arkadaşlar koyuyoruz. Krom artı üç iyonları. Bu da krom e, katısı arkadaşlar. Diğer tarafa ise, yani arkadaşlar eksi yüklü tarafa, katot tarafına ise ne kaplayacağız? Yani çatal mı, bıçak mı, kaşık mı, ne kaplayacaksak onu koyuyoruz. Ve burada arkadaşlar şöyle bir olay gerçekleşiyor. Buradan çözeltiye bakır, pardon krom artı üç iyonları geçerken çözeltideki krom artı üç iyonları da e, krom arkadaşlar katısına dönüşerek e, kaplamacılıkta kullanmış oluyoruz arkadaşlar bu şekilde. E, arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. E, göstermiş olduğunuz ilgiye, alakaya çok teşekkür ediyorum. E, bu videoları arkadaşlar izlerseniz, takip ederseniz e, inşallah e, netlerinizde ciddi artışlar olacağını, konuyu öğrenmekte ciddi manada e, artı pozitif arkadaşlar e, o, kazanacağınızı düşünüyorum.
Dolayısıyla bildirimlerinizi açarsanız değerli arkadaşlar, e, videolarımdan haberdar olursunuz ve e, kimya adına güzel şeyler yaparız diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın değerli arkadaşlar.